Hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni.
Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Zerrin Özer, B. Esmeray, C. Nilüfer, D. Hümeyra.
Gözümden damlayamayan gözyaşı,
Yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bunda emin değilim.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız.
Hı hı.
Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
unutma beni.
Esmeray ve Nilüfer seçenekleri.
B. Esmeray son kararım.
Ne yazık ki artık yaşamıyor değil mi? Allah'tan rahmet dileyelim bu Ramazan gününde.
Hı hı.
Yedi soru. George Clooney, Brad Pitt, Matt Damon, Julia Roberts ve daha birçok ünlünün oynadığı film serisinin ilk filminin adı nedir? A. Karayip Korsanları, B. Indiana Jones, C. Die Hard, D. Ocean's Eleven.
D. Ocean's Eleven son kararım.
Evet, iyi oldu bu Esra.
Evet.
En azından eliniz boş gitmeyeceksiniz. Yani on beş bin lira.
Hı hı.
Daha da kazanacağınızdan mağda, çünkü bir jokeriniz daha oldu. Çift cevap jokeri. Böyle devam ediyor. Aklınızda var mıydı böyle şu kadar para kazanırsam iyi olur?
Vardı aslında.
Aile için, kardeşler için neydi o?
Evet var. Ben onu kazanırsam söyleyeyim. <laughs>
Devam ediyoruz sekizinci soruyla. Yapılan araştırmalara göre insanların doğuştan hangi korkuya sahip oldukları düşünülmektedir? A. Düşme korkusu, B. Karanlık korkusu, C. Aç kalma korkusu, D. Takip edilme korkusu.
Düşme korkusu olarak düşünüyorum. Çünkü eskiden insanlar, ilk insanlar ağaçlarda yaşarmış. Ve düşmekten uyurken çok korkarlarmış. Orada uyurlarmış. Ee, bunun hmm, doğuştan geldiğini düşünüyorum aslında. Ee, on beş cebimizde. Aa, düşme korkusu diyorum ben. Risk.
Bir jokeriniz var, hatırlatayım. Ona rağmen düşme korkusu.
Evet, düşme korkusu.
Son kararınız.
Son karar.
Şimdi söyleyecek misiniz aklınızdaki rakamı?
altmış binde. <laughs>
Çift cevap jokeri duruyor. Kıymetli bir joker.
Evet.
Onunla altmış bin lirayı kazanma ihtimaliniz de hayli yüksek. En azından yüzde elli şu anda. Ama riskiniz de var, unutmayın.
Bakalım.
Şu anda on beş bin lira riskiniz var.
Evet. Hı hı.
Efendim soru şöyle. altmış bin lira değerindeki dokuzuncu soru. Soyadının kullanılmadığı, isimden sonra baba adına oğlu veya kızı eklenerek söylenen bay, bayan, hanım, bey gibi hitapların olmadığı ülke hangisidir? A. İzlanda, B. Japonya, C. İsviçre, D. Arjantin.
Güzel. Ee, bence Japonya'da vardır Bay Bayan Hanım Bey. Çünkü orada saygı, hürmet çok önemlidir. Ee, Asya tarafında.
Gelenek çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle gelenekler. Ee, İzlanda ile alakalı hiçbir fikrim yok. İsviçre'de Avrupa'da olduğu için bence hani Miss, mister olabilir. Hani düşününce Japonya ile İsviçre'yi eleyebilirim kafamda. Ancak Arjantin ve İzlanda ile alakalı hiçbir fikrim yok gerçekten. Arjantin, İzlanda. İzlanda aslında biraz Avrupa'dan bağımsız bir ülke olarak, hani bir ada ülkesi olarak orada kaldığı için evet biraz uzakta.
Biraz uzakta değil mi?
Hani evet Arjantin olabilir diye düşünüyorum aslında.
İngiltere'nin bile biraz daha
Riske atalım mı? İzlanda mı Arjantin mi şimdi? Ay. Bir de Japonya çıkarmış şimdi. <laughs>
sürpriz bir biçimde.
Kesinlikle. Arjantin olabilir bence. D Arjantin diyorum. Son kararım.
Tam jokerinizi hatırlatacaktım.
Ay kötü oldu.
Son karar mı demeseydiniz bari şu jokerinizi hatırlatsaydım. Belki öteki seçeneğiniz İzlanda olurdu değil mi?
Ne yapalım? Kesinlikle İzlanda.
Çift cevap jokerini kullansaydınız.
Ne yapalım?
Ama doğru çıksaydı da yüz yirmi beş bin liralık
Kesinlikle görmek istiyordum yani en azından.
soruyu görmek durumu çıkacaktı ortaya.
Evet.
Peki.
Hayırlısı böyleymiş. Ne yapalım?
Hayırlısı böyle demiş diyelim. on beş bin lirayla uğurluyoruz sizi.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun efendim, güle güle kullanın. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Can Deniz Ülgen geliyor. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Can Deniz, öğrenci misiniz efendim?
Hayır, e, aslen mimarım, mimarlık okudum ama şu anda sinemayla uğraşıyorum.
Mimarlık okudunuz.
Evet, mimarlık okudum.
Kaç yıl önce bitirdiniz okulu? Genç görünüyorsunuz. O yüzden yanıldım.
Yok, bir sekiz yıl oldu, dokuz yıl oldu tabii.
Öyle mi?
Evet, evet.
Niye yapmıyorsunuz mimarlığı?
Yaptım, çok uzun senelerde yaptım. yedi sekiz sene çalıştım mimar olarak.
Peki yedi sekiz yıl yaptığınız bu mesleğinizi niye bıraktınız?
Ee, içimizde olan zaten bir sinema aşkı vardı. Eşim de e, sinemayla ilgileniyor. E, uzun süre böyle e, tabii ihtiyaçtan e, çalıştık. E, mimar, o da kendisi de mühendis. E, mimar mühendisi olarak. E, sonrasında kendimize güvenimiz e, yerine geldiği noktada işlerimizi bıraktık ve e,
Ama sinema öyle hademeyle para kazandıracak bir iş değil biliyorsunuz değil mi?
mümkün değil. <laughs> Mümkün değil. Çok kendinizi vermeniz gerek.
Çok zor, çok pahalı ve de riski çok fazla.
Kesinlikle. Çok.
Ha, yani böyle sıradan belli kalıplar var. O kalıplara uygun bir senaryo yazıp güldürüp
Evet.
o bir de oyuncuyu seçersiniz. Uygun oyuncuyu, o güldürecek olan oyuncuyu.
Evet, doğru. Doğru.
Belki para kazanırsınız ama ötesi zor.
Zor iş. Kesinlikle.
Kuşkusuz siz, siz öyle bir film yapmak için sinemaya geçmediniz.
Yok, tabii ki, tabii ki.
Eşiniz mi burada?
Eşim burada, kardeşim burada ve baldızım burada.
Pekala, onlara bir hoş geldiniz diyelim.
Merhaba.
Hanımefendi hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Tanıyalım sizi biraz lütfen.
Ee, Duygu Akbulut, eşiyim. Ee, ben de sinemayla ilgileniyorum.
Mühendissiniz.
Mühendislik de okudum, sinemada okudum. Ee, şimdi işte değişiklik yaptık.
Var mı hazır proje şu anda üzerinde çalıştığınız?
Var evet. Bir e, uzun metraj film e, senaryosu yazdık. Şimdi finansman arıyoruz.
Efendim siz de hoş geldiniz. Baldız mısınız?
Merhaba, evet, baldızım. Adım Deniz, öğrenciyim.
Sizi tanıyalım lütfen.
Ee, enişteme güveniyorum, başarılar diliyorum.
Peki, siz de efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, kardeşiyim. Ben de abime güveniyorum. Kendisine çok başarılar diliyorum.
Siz ne yapmaktasınız efendim? Ben artık öğrenci misiniz demekten korkar oldum.
Ee, yok, ben öğrenciliğimi bitirdim. Ben de sinema okudum. Ee, sinema okuduktan sonra şu an kendi işimle uğraşıyorum. Ticaret yapmaktayım.
Nerede okudunuz sinemayı?
Ee, Kanada'da okudum. Toronto'da.
Yani sinema okuyup vazgeçen var, okumayıp sinema yapmak isteyen.
O da o da tam tersi. Aynen, aynen.
İlginç bir aile, güzel. Ama katkısı olur herhalde kardeşinizin de.
Mümkün mü? Tabii ki, tabii ki.
En azından teknik bilgileri vardır değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Pekala. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum kendime.
Başlayalım yarışmaya.
Başlayalım.
Şartları biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum, evet.
Can Deniz, geliyor ilk soru. Hangisi aradan oldukça uzun bir zaman geçtikten sonra anlamında kullanılan bir sözdür? A. Günlerden bir gün. B. Ucu ucuna. C. Gel zaman git zaman. D. Vakitli vakitsiz.
Süreye dikkat edin.
Evet. C. Gel zaman git zaman son karar.
İkinci soru yine süre var, unutmayın. Hangisini almak için kursa gitme zorunluluğu vardır? A. Diploma, B. Pasaport,